Erzurum'un Tortum ilçesinde İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz üçüncü yıl dönümü ve Tortum'un Kurtuluşu etkinlikleri kapsamında kırk bir mısradan oluşan Milli Marşı toplam kırk bir kişi okudu. Tortumlular İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz üçüncü yıl dönümü ve on altı Mart Tortum'un Kurtuluşu için bir araya geldi. Tortum'da yediden yetmişe herkes İstiklal Marşı'nı seslendirdi.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Erzurum'un Tortum ilçesinde kaymakamdan belediye başkanına yediden yetmişe her kesimden vatandaş İstiklal Marşı'nın mısralarını seslendirdi.
Milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
kırk bir mısradan oluşan Milli Marşı toplam kırk bir kişi okudu.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Tortum Kaymakamı Fatih Bayram'ın öğrencilerin, esnafın ve çiftçilerin okuduğu İstiklal Marşı'nın on kıtasını farklı kişilerle seslendirilerek günün anlamına değinildi.
Şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Tortum Kaymakamlığı tarafından hazırlanan video hem sosyal medyada çok sayıda izlenme aldı hem de büyük beğeni topladı.
Dolu göğsüm gibi serhatim var.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?